Fake marka giyinmesi. Arkadaşlar olmaz. Eğer paranız yoksa marka giymeyi verin. Düz şeyler giyin. Ne olacak? Niye fake giyiyorsunuz?
Büyük bir özgüven eksikliği. Statü göstermeye çalışma ve bir yerde olmaya teşebbüs etme. Hani benim param var. Ben aslında buyum. Ben böyleyim. Ama yalandan varmış gibi göstermek.
Bence bu dümdüz aşağılık kompleks. <laughs> Markanın orijinalinin de kocaman yazması, fake olup kocaman yazması bence ikisi de red flag.
Fake olup kocaman yazması en korkuncu.
O daha da korkunç.
Hani sen de olmayanın sınıfına girmeye çalışıyorsun. Yalandan bu sınıfa girmeye ihtiyacın var.
Ya ben buradan buraya timsah gördüm ya. Adam <laughs> safariye çıkmış. Pezevenk herif. Böyle timsah mı olur buradan? Saçından başlıyor ayak baş parmağına kadar timsah. Kuyruğu burada bitiyor. Burada bitiyor. <laughs> Ya böyle giyinilir mi ya?
Çok korkunç marka giyinenler de var.
Evet.
Orijinal ama fake gibi. Tipi fake zaten adamın.
Bence o rüküşlük. Bir insan bir markayı giyiyor ve marka üstünde fake gibi duruyorsa bunun adı rüküşlük zaten yani. Hani o bambaşka bir şey.
Tamam.
İlla marka gerek yok. Paranız varsa da alırsınız. Yoksa da açıkçası üstünde bir logo olmuş olmamış çok bir şey ifade etmiyor. Fake giyinmek red flag midir?
Red flag'tir aşkım.
Benim için de red flag'tir. İyi görünmek için logoya ihtiyacınız yok. Gülünç duruma düşmeyin diyorum.